Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda buluşuyoruz. Hoş geldiniz bir kez daha kanalıma ve videoma. Eğer ilk kez geliyorsanız hoş geldiniz. Daha önceden kanalımdan haberdarsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ki topluluğumuz her geçen gün büyüyor. Siz de buna destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da gün gün ülke özelinde farklı konularda buluşuyoruz. Eğer siz de şimdi Kanada'da dil eğitimlerinin 6 aylık fiyatları ne kadar, konaklaması ne kadar, yaşam masrafı ne kadar, dil ücretleri ne kadar olmalı Ayşenur diye soranlardansanız bu video sizin için. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Kanada'da dil okullarına gidilir mi? Gidilirse neden gidilir? Kanada'da dil okullarına kimler gitmeli? Gibi genel olarak genel hatlarıyla bahsetmiştim. Bu videoda biraz daha fiyatlandırma üzerinden anlatıyor olacağım. Ama en başından şunu bilmelisiniz ki Kanada'da birçok program olsa da eğer sizin Kanada'ya belli bir eğitim amacıyla gidiyorsanız bu konuda bu programlar sizin için çok avantajlı olacaktır. Ama bunun haricinde yani yalnızca gezmek istiyorum, bir aylık eğitim almak istiyorum diyenlerdenseniz ben bize biraz daha ülke olarak yakın olan İngiltere, Malta, İrlanda ya da Dubai'yi kısa süreli eğitimlerde size tavsiye ediyorum. Ama 6 ay ve üzeri eğitimlerde eğer sonrasında da farklı bir eğitim alacaksınız ya da Türkiye'ye döndüğünüzde farklı bir dil seviyesine ve yeterliliğine ihtiyacınız varsa Kanada'dan alacağınız bir sertifika size uluslararası dil yeterliliği anlamında büyük bir güvenilirlik sağlayacaktır. Bundan bahsetmek istedim. Evet arkadaşlar, Kanada'da aslında genel olarak dil okulları Toronto ve Vancouver'da konumlanmış durumda. Eğer dil eğitimi alacaksanız öncelikle bu şehirlerde dil eğitimi alabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi minimum 6 ay eğitimleri tavsiye ediyorum. Kanada'daki dil okullarından sonrasında aynı şekilde kolej programlarına da geçiş yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu dil okulunun anlaşmalı olduğu kolej programlarıyla birlikte önce dil eğitiminizi alıp sonrasında size daha önce de az çok bahsettiğim üzere Kanada'daki kolej programlarına katılabiliyorsunuz. Aynı zamanda bazı dil okullarında aynı zamanda kolej eğitimi de verilebiliyor. Dolayısıyla buna şöyle bir göz atmamız, sizin için uygun olan seçeneği buna göre değerlendirmemiz gerekecektir Kanada özelinde. Dolayısıyla her öğrenci özelinde ve yapmak istediği kariyer anlamında farklı seçenekler bulunabilen ülkelerden birisi Kanada. Dolayısıyla buna bu şekilde göz atmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda genel olarak şunlardan bahsetmek istiyorum. Kanada'da 6 aylık eğitim ücreti ne kadar dil okulları özelinde? Bu genel olarak 6 aylık eğitimlerde arkadaşlar haftalık olarak eğitim ücretleri 250 Kanada dolarından başlıyor. Bunun haricinde buna göre ders saatine göre azalan ya da artan ücretlerle dil eğitimi alabilirsiniz. Eğer siz haftada 30 saatlik ders almak istiyorsanız 250 Kanada doları haftalık eğitim ücreti, ama eğer siz haftalık 20 saat ders almak istiyorsanız bu durumda da haftalık eğitim ücretleriniz 180 Kanada dolarına kadar düşecektir. Kanada'daki dil okulları fiyatlarına geldiğimiz zaman haftada 20 saat ya da haftada 30 saat olan kurs seçeneklerini dünyanın her yerinde olduğu gibi Kanada'da da bulabiliyoruz. Ve bu Toronto ve Vancouver özelinde de farklılık gösterebiliyor. Toronto'da eğitim ücretleri haftalık saat üzerinden biraz daha yüksekken Vancouver'da biraz daha düşük seviyelere denk geliyor. Ve genel olarak toplamamız gerekirse Toronto'da haftalık 20 saatlik eğitim 180 Kanada dolarından başlıyor. Eğer siz eğitiminizi daha uzun sürelerde haftalık 30 saat olarak almak isterseniz bu durum haftada 255 Kanada dolarına kadar çıkacaktır ve buna göre de farklılıklar olabiliyor. Ama size şu an bahsettiğim fiyatlar Nisan ayına kadar geçerli olan kampanyalı fiyatlar. Bundan sonraki fiyatlar yani 275 Kanada dolarından başlayacak, 375 Kanada dolarına kadar uzanacak haftalık fiyat özelinde. Dolayısıyla eğer Kanada'da dil eğitimi almak istiyorsanız hali hazırda bu kampanyadan faydalanmanızı tavsiye ederim. Ayrıntılı bilgiler için ve okul özelinde bilgilendirme için aşağıya bırakacağım iletişim adresimden bana ulaşabilirsiniz. Tabii eğer Kanada'da diyorsak bir sonraki aşamamız ne olacaktır? Tabii ki de konaklama ücretimiz olacaktır. Konaklama ücreti arkadaşlar değişkenlik gösteriyor ama şöyle genel hatlarıyla baktığımız zaman yine aynı şekilde yüksek sezon, düşük sezon gibi durumlara göre de farklılıklar gösteriyor. Ama eğer siz eğitiminize düşük sezonda başlayacaksanız aile yanı konaklama tek kişilik odada ve 3 öğün yemeğin de dahil olduğu konaklama ücreti 315 Kanada dolarından başlıyor. Eğer siz 2 öğün yemek almak istiyorsanız bu sefer de 300 Kanada doları olacaktır. Dolayısıyla buna göre de fiyatlar değişiyor. Bu söylediğim Vancouver özelindeydi ama bunun haricinde Toronto özelinde ise 3 öğün yemek olan fiyatlar 295 Kanada dolarından başlıyor. Eğer 2 öğün yemek almak ve aile yanında tek kişilik odada konaklamak istiyorsanız 275 Kanada doları haftalık konaklama eğitim bedeliniz olacaktır.
Genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde ama tabii ki de Kanada'da bir vize sürecine de dahil olacağımızı bilmemiz gerekiyor. Zaten çok yakın zamanda Kanada hükümeti tarafından bildirilen yenilikler var Kanada eğitim sisteminde, uluslararası öğrencilerin dahil edilmesine dair. Ama bu dil okuluna gidecek öğrencileri etkilemiyor. Çünkü her şekilde dil okuluna gidecek öğrencilere herhangi bir şekilde çalışma izinleri olmayacaktır. Dolayısıyla bu bahsedeceğim ücretlerin hepsini kendiniz ya da aileniz karşılayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bunun haricinde tabii ki de kayıt ücretleri, okul ücretleri, konaklama ücretleri de bu bahsettiğimiz fiyatların haricinde ekstra olarak düşünülmesi ve hesaplanması gereken gider konularından biri. Ama tabii ki eğer Kanada diyorsak yine aynı şekilde Kanada hükümetinin bu yıl yaptığı bir düzenleme ile birlikte daha önceki yıllarda yıllık eğitim ücreti 10.000 Kanada doları göstermemiz gerekirken bu yıl aynı şekilde uluslararası öğrencilerin yıllık eğitim ücretini Kanada hükümeti 21.000 Kanada doları olarak belirledi. Ama bunun ne kadar üstünü gösterebilirsek ve buna göre aylık olarak ücreti hesaplamamız ve buna göre minimum 6 ay sürelerde banka hesabımızda bulundurmamız gerekecektir. Bu güvenilirliği sağlayabilmek amacıyla. Kanada'da dil okulları çok avantajlı. Çünkü bir sonraki videolarda da bahsedeceğim. Tek tek farklı programları, farklı seçeneklerle Kanada'da bulabiliyoruz. Yani yalnızca dil eğitimi değil, bunun haricinde birçok programı Kanada'da kaliteli eğitim standartları içinde bulabiliyoruz. Dolayısıyla ben öğrencilere aynı şekilde Kanada'da dil eğitimini tavsiye ediyorum. Eğer bunun sonrasında kolej programlarına devam etmek istiyorsanız, yani work and study dediğimiz hem çalışıp hem okumak istiyorsanız ve elinizde bir sertifika da diplomanın olmasını istiyorsanız da, eğer hiç dil bilmiyorsanız bile Kanada'da bu mümkün. Önce dil okulları, ardından da bu eğitimlerle birlikte hem çalışma deneyimi elde edip hem de sonrasında sertifikanızla geri dönebilirsiniz ya da duruma göre eğer çalışma izniniz olacaksa bu ülkede devam edebilme imkanınız olacaktır. Bunlarla ilgili ayrıntıları yavaş yavaş konuşuyor olacağız ama bugün anlatacaklarım bu şekilde. Genel hatlarıyla şöyle bir fikir vermesini istediğim için bu videoyu çekmek istedim. Eğer Kanada özelinde dil okulları hakkında ayrıntılı fiyat bilgisi isterseniz aşağıya bırakacağım iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Ama hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma ve bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak. Hoşça kal, sağlıklı kal.